Siyasi partilerde aday olmak cesaret işidir. Yürek işidir. Yerel yönetimlere de talip olmak iki kere yürek işidir. Bütün muhtar adaylarıma, azalarına, onların evdeki gizli kahramanları ailelerine, eşlerine sizler adına teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Gördün mü?
Sevgili dostlar, benim adım Hamit Nişancı. Sonradan gelip yerleşenler bir, belki sadece sokakta duyuyorlardır. Belki sadece alışveriş yaptığınız bir yerde zamanında eski bir baş, eski lafını istemiyorum ama eski bir başkan vardı. İyi çalıştı, gençti, delikanlıydı ama Akarca'da bir sahil yolunu şuradan başladı, Ödemiş öğretmen evlerinden karşıya kadar getirdi.
Sonra getiremedi.
iki bin sekiz Ağustos'tu, iki bin yirmi dört Şubat önünüze geldim. O taşın bir metrekare ilerisine gitmediğini gördüm.
Devamı gelmedi. Evet, çok doğru.
Bakın, bütün arkadaşlarıma çok ciddi saygı duyuyorum.
Vallahi öyle.
Meselenin siyasi partiler dışında bir dava olduğunun farkına varmanızı önemle göstermek için bu örneği verdim. Mesele size muhtar adaylarımızın vaatlerine baktım. Gerçekten çok iyi çalışmışlar. Kime sorsanız Akarca'nın eksikliklerini söylerler. Evet, sosyal medyada bir sayfa açarız. Ben sizin için hem çevreci olurum, hem hayvansever olurum, hem demokrat olurum, hem halkçı olurum, hem milletin hakkını hem sizin hakkını savunan sanal bir kahraman olabilirim. Ama benim adım Hamit Nişancı, ben öyle bir adamım arkadaşlar.
Evet, arkamızda var.
Şunu, şunu, şunu özellikle söylemek istiyorum. Akarca karanlık bir bölge oldu. iki bin dokuzda şu aydınlatma direklerini takıp arabamla şu tepeye gelip ışıklar yandığında çocuk gibi mutlu olmuştum ben.
Evet.
Bütün sahili ta Mangır'a kadar o hale getirmeyi hayal ediyordum. Ve ana yollardan denize inen yolları gençlerin, özellikle o tarihteki kardeşlerimin sosyalleşebileceği alanları aktif etmeyi düşünüyordum. Altyapı sorunları o günün Akarca sakinleri bilirler. Ben göreve başladığımda bu ilçenin arıtması çay kenarına Akarca'dan geriye basımla gidiyordu. Denize deşarj oluyordu. Şimdi de biraz şüpheliyim. Derin deniz ayağına nerelere gittiğine dair kaygılarım var işin Türkçesi. Ama oralardan gelip doğru düzgün bir şeyler yapılmadığını gördüğüm için bugün huzurunuzdayım. Neden Memleket Partisi'nde huzurunuzdayım? Yerel yönetimlerin siyasetinin kocaman bir yalan olduğuna inandığım için huzurunuzdayım. Falanca parti gelmesin bana verin, filanca parti gelmesin bana verin dedikçe ne yolumuz oldu, ne sokağımız oldu, ne alışveriş merkezimiz oldu, ne de bize vaat edilen altı doldurulmamış sloganlarla dolu bir yaşam şeklimiz oldu. Hanımefendiler, beyefendiler, Bir seçime gideceğiz. Kısa bir süre sonra. Bir ay çok uzun bir süre değil. Çok rica ediyorum, çok yakın takip edin. Çok yakın izleyin. Ben size söylerim. Evet, işte buraya bir tane büyük market yapacağız. Sahilinizi düzenleyeceğiz. Salih abi ayakta alkışlıyorum cesaretinden dolayı. Peşkeş çektirmeyeceğiz. Talana izin vermeyeceğiz. Ranta izin vermeyeceğiz. Tamam ama akıllı da yöneteceğiz. Kimsenin hayatına kabus olmadan, kimsenin hayatını ötekileştirmeden, kimseyi diğerinden ayırmadan. Aslında moderatör arkadaşımızın bir söylediğini düzeltmek istiyorum. Sadece Akarca'nın sorunlarına bakarsanız parçayı eksik görürsünüz. Bugün hepinizin alışveriş yaptığı pazar da Akarcalı'nın sorunu. Hepinizin gidip çarşıda araba bırakırken al Allah canımı demeniz de sizin sorununuz. Bütün bunlarla ilgili on beş yıldır katlı otoparkından gökteki yıldızı vaat edenlerle hayatımda ne söylediysem servetimi yemek pahasına yapan benim söylediklerim de orta yerde. Şundan emin olun. Aslında mesele şu sevgili büyüklerim, arkadaşlar. Mesele bu vaatleri size burada tek tek zikretmek, söylemek değil. Kimin yapacağının altını çizmek. Bir yalanda efendim arkamızda hükümetin gücü, arkamızda büyükşehirin gücü. Biz bunların hepsini denedik. Bu ilçe beş yıl çok güçlü dönemini yaşaması gerekiyordu. Hangi sebepten oldu bilmem. Aralarında ne geçti de tartıştılar onu da bilmiyorum. Ama bir vatandaş belediyeye gittiğinde o benim işim değil büyükşehirin işi. Büyükşehir'e gittiğinde o benim değil ilçenin işi dedikçe Ayşe teyzenin, Fatma ablanın, Ahmet amcanın hiçbir işi olmadı arkadaşlar. O yüzden ben diyorum ki size güçlü parti, güçlü siyasi akıl, siyasi düzen hepsi eyvallah. Ama gücü yaratacak olan sizsiniz. Güçlü başkan kılmak zorunda olan sizsiniz. Siz gereken değer verip başkan olmasına izin verin. Bakın o hükümetten de hizmet nasıl alınır, o büyük şehirden de hizmet nasıl alınır. Aynen. Ben herkese zamanında gösterdim, yine gösteririm inşallah. Sadece önümüzdeki süreçte tanıyan tanımayan, bilen bilmeyen dostlarıma, arkadaşlarıma söyleyeceğim mesaj sadece şu. Ta yirmi altı yaşında belediye başkan adayı olurken Seferihisar salonunda söylediğimi söyleyeyim. Hamit Nişancı'nın her şeyini tartışırsınız. İcraat yapmadı, yol yapmadı. Efendim işte bana yolda gördü selam vermedi. Efendim işte şu güne kadar şurada uğramadı, hepsi olabilir. İnsanız, hata olur. Ama Hamit Nişancı'nın bir tek şeyini yirmi yıldır söylediğim gibi söylerim. Benim Atatürkçülüğümü, Cumhuriyet aşkımı, memleket aşkımı kimseye dün sorgulatmadım. Bugün de sorgulatmam arkadaşlar.
Ve dostlar, sorunlarınız çok. iki bin dokuzda bırakırken Akarca'nın sorunları neyse
Aynı kaldı. Aynı kaldı.
keşke olmasaydı. Keşke bizler tekrar bunları seslendirmek zorunda kalmasaydık. Keşke bütün sorunlarımızı çözmüş olsaydık. Ama köprüden, köprüden önceki son çıkışa doğru gidiyoruz. Benim bir vazifem var. Dilim döndükçe, gücüm yettikçe doğruları anlatmaya çalışacağım. Bu bir futbol maçı değil. Nasıl kazandık? Bunlar geride kaldı. Önemli olan seçim akşamı Seferihisar'ın kazanması. Sizlerin kazanması.